Evet arkadaşlar, şimdi platolar konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde volkanik dağlarımızı öğrenmiştik. Şimdi platolarımızı öğreneceğiz. Öncelikle platonun ne demek olduğunu öğrenmemiz lazım tabii. Çevresine göre yüksek, akarsu tarafından yarılmış geniş düzlüklere biz plato diyoruz. Bunu not alın. Çünkü ovalarla arasındaki farkı öğrenmiş olacaksınız. Buna dikkat. Peki ülkemizde hemen bakalım kaç çeşit platomuz var, nasıl oluşmuşlar onlardan bahsedeceğiz. Mesela birincisi aşınım düzlüğü platosu, ikincisi volkanik plato, üçüncüsü karstik plato, dördüncüsü arkadaşlar tabaka düzlüğü dediğimiz yatay duruştu. Dört ana başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi Çatalca Kocaeli platosu. Çatalca Kocaeli neresi? Hemen bir düşünelim. Haritada bakalım. İstanbul İzmit arkadaşlar. İstanbul İzmit'in bulunduğu yer. Hocam siz bize dediniz ki yüksek olsun dediniz. Bakıyoruz burası o kadar yüksek değil. Bunu nereden anlıyorum? Renklendirme yönteminden anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yeşille gösterilen yerler haritada, unutmayın, her zaman alçak yerleri gösterir. Yani yükseltinin 500 metreye kadar olduğu yerleri gösterir. Çatalca Kocaeli'ni genelde haritalarda yeşil renkle gösterirsiniz. Hocam demek ki çok yüksek değil. Nasıl plato oluyor? Tanıma tekrar dönüyorum. Çevresine göre yüksek. Çevresinde ne var? Denizler var. Denizler 0 metre. Çevresine göre yüksekte mi? Evet. Akarsu tarafından yarılmamış hocam. Hani orada akarsu? Hatırlayın jeolojik devirlerde ne demiştik? İstanbul ve Çanakkale boğazları akarsuydu arkadaşlar. Bunlar daha sonrasında sular basması, yani deniz ilerlemesi sonucunda oluşmuşlardı. Yani İstanbul Boğazı dediğiniz yer sizin akarsuydu. O zaman Çatalca Kocaeli çevresine göre yüksek mi? Evet. Akarsu tarafından yarılmış mı? Evet. Kesinlikle platodur. Peki platoda nasıl soru geliyor? Şöyle geliyor. 1. Yerini bileceksiniz arkadaşlar. Kesinlikle yeri bilinecek. 2. Yapısını bileceksiniz. Ne dedik bakın, aşınım düzlüğü dedik. Aşınarak düzleşmiş ve bu yüzden alçaktır zaten. 3. Ekonomik faaliyetini bileceksiniz. Çatalca Kocaeli, İstanbul İzmit dedik. Ekonomik faaliyeti ne olabilir? Tabii ki sanayi, değil mi? Hemen bakıyorum. Ulaşımın en gelişmiş olduğu, ticaretin en gelişmiş olduğu, sanayinin en gelişmiş olduğu ve bunlara bağlantılı olarak nüfusun en fazla olduğu bölümümüz neresi? Çatalca Kocaeli, yani en gelişmiş platomuz diyeceğiz. Hemen bir de şunu not alın lütfen. En alçak platoda diyebilir miyim? Evet, ülkemizdeki en alçak platoda yine Çatalca Kocaeli'dir.
Devam ediyorum. İkinci plato olarak ne dedik? Volkanik platolar dedik hatırlarsanız. Şimdi volkanik platoları ben size bir önceki derste volkanizmada dedim ki volkanik platolar da olabilir arkadaşlar, volkanik ovalar da olabilir dedim. Volkanik platoları neresi söylemiştik? Erzurum, Kars, Ardahan platosu. Dikkat! Nasıl oluşmuş? Volkanizmayla. Ağrı Dağı'nın, volkanın yayılması, bu alanın yayılması ve kaplaması sonucunda oluşmuş arkadaşlar. Yerini öğrendik, yapısını öğrendik, bir de ekonomik faaliyet. Sizce burada sanayi gelişmiş midir? Hayır. Sebebi ne? Ulaşım sıkıntılı. Ulaşımın sıkıntılı olduğu bir yerde sanayi gelişemiyor arkadaşlar. Ulaşım sıkıntılı olduğu için sanayi gelişemiyorsa ticaret de gelişemiyor. Peki tarım? Tarım olabilir ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Yükselti çok fazla olduğu için Erzurum Kars yılın büyük bir kısmında karlar altında, kış süresi çok uzun ve yaz süresi kısa olduğu için yine tarıma uygun değil. Dikkat! O zaman tarımsal faaliyetleri de burada göremiyorum. Aslında toprak çeşitliliğine baktığımda, daha doğrusu toprak yapısına baktığımda çok verimlidir diyebilirim. Çünkü volkanik alanlar her zaman çok daha verimlidir. Unutmayalım. Peki ne yapıyor buradaki insanlar o zaman? Ekonomik faaliyet olarak ne yapıyoruz daha doğrusu? Hayvancılık, büyükbaş hayvancılık arkadaşlar. Şu zinciri unutmayacağız. ÖSYM defalarca sordu bunu. KPSS'de sordu, diğer sınıflarda, sınavlarda sordu. İki sınavda bir sordu. Mutlaka soruyor. Bir, Erzurum Kars'ta arkadaşlar sert karasal iklim görüyorum. Çünkü karasallık şiddetine baktığım zaman İç Anadolu ile Doğu Anadolu'ya baktığımda hangisi daha sert? Doğu Anadolu'daki daha sert. Sert karasal. Sert karasal en fazla yağışı yazın alır. Unutmayın. Sebebi şu. Kışın, daha doğrusu ilkbaharda hala kar yerin üzerinde olduğu için sıcaklıklar artmıyor. Yaza sarkıyor bu durum ve yazın buharlaşma arttığı için en fazla yağış yazın. Şimdi bitki örtüsüne baktığım zaman İç Anadolu'yu düşünelim. Mesela İç Anadolu en fazla yağışı ilkbaharda alır. Bozkır görürüz. Yazın bu otlaklar kurur. Peki Doğu Anadolu'ya gittiğimde yaz yağışı alıyorsa bu bitki örtüsü kuruyacak mı? Hayır. Yeşil çayırları göreceğiz. Bir yerde yeşil çayırlar görüyorsam orada büyükbaş hayvancılık. Şu kalıbı unutmuyorsunuz. Ben bunu size daha sonraki derslerimizde tekrar tekrar hatırlatacağım. Defalarca soruldu. Çok da önemli. Peki o zaman Erzurum Kars'ta büyükbaş hayvancılık yapılmasının temel sebebi neymiş arkadaşlar? Yaz yağışına, yani sert karasal iklime bağlayabilir miyim? Evet, bağlayabilirim. Çayır bitki örtüsüne bağlayabilir miyim? Evet, bağlayabilirim. Peki devam ediyorum.
Karstik plato dedik. Şimdi karstik ne demek? Önce onu söylemek lazım. Karstik eriyebilen kayaç demektir arkadaşlar. Suyla etkileşime girince eriyecek. Bütün kayalar suyla etkileşime girdiğinde eriyor mu? Hayır. Ama bazı kayaçların yapısı suyla etkileşime girdiğinde eriyor. Mesela kireç. Kireci suya attığınızda erir. Alçı taşı suya atın erir. Kaya tuzu erir. O zaman kireç taşı kalker arkadaşlar. Alçı taşı, jips ve kaya tuzu, bunlar eriyebilen kayaçlar. Peki hocam ülkemizde bu eriyebilen kayaçlar en fazla nerededir derseniz, öncelikle Akdeniz, unutmayın lütfen. Karstik Akdeniz, Karstik Akdeniz. Bundan sonra Karstik Akdeniz unutmayacaksınız. Sonra Ege diyebilirim mesela. Ege ve Akdeniz'de çok yoğun olduğundan bahsedebiliriz. Peki karstik platoları nerede arayalım o zaman? Akdeniz'de arayalım. Arazi karstik yapısı çok fazlaysa. Akdeniz'de hangileri dikkat edin? Teke ve Taşeli platoları karstik oluşumludur. Bunu sırası bazen karıştırabiliyorsunuz. Yerleri önemli dedim. Dikkat edin. Tek taş olarak da kodlayabilirsiniz sırasıyla. Tek taş. Teke Taşeli platoları. Ekonomik faaliyet ne yapıyoruz peki buradan? Şimdi bakıyorum. Biz sizinle şunu öğrendik. Akdeniz bölgesinde Toroslar vardı. Çok dağlık bir alandı hatırlarsanız. Evet, kıyılar birazcık daha düzdü ama Teke Taşeli platoları da çevresine göre yüksekte dedik. O zaman ulaşım sıkıntılı. Ulaşımın sıkıntılı olduğu yerde sanayi ve ticaret yapamıyorduk hatırlayın. Peki tarım yapabilir miyiz hocam? Tarım da şu açıdan sıkıntılı. Karstik olan, kireçli olan bir yer su tutma özelliği düşüktür. Bu yüzden tarımsal verimliliği de düşüktür arkadaşlar. Tarım da yapamıyorum. Peki burada ne yapıyoruz? Küçükbaş hayvancılık. Kıl keçisi üretimi yapıyoruz. Hemen bunu not alıyorsunuz, çok önemli. Teke Taşeli dediğinizde kıl keçisi üretimi, yani küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. Peki devam ediyorum. Yatay duruşlu, yani daha doğrusu tabaka düzlüğü dediğimiz platolarımız neler ve nasıl oluşmuşlardır? Bakın tabaka halinde olmaları gerekiyor. Tabaka halinde yüksek düzlük olmasının sebebi epirojenezdir. Epirojenez neydi? Hatırlayalım. Alçalma, yükselme kavramlarını epirojenez diyorduk hatırlayın. Dikey yöndeki hareketlerdi. O zaman şöyle. Buradaki platolar arkadaşlar, yani yatay duruşlu dediğim platolar çevresine göre yükselmişler. Bu yüzden çevresine göre yüksek diyoruz. Epirojenez geçirmişler. Ülkemizde hangileri bunlar? Mesela Ege'de Yazılıkaya, dikkat.
Hemen İç Anadolu'dayım. Benimle birlikte tekrarlayın. Unutmayın, işitsel hafızanıza yerleşmesi çok önemli. Tekrar İç Anadolu'dakiler Tuz Gölü etrafında Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok ve Uzunyayla. Tekrar Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok ve Uzunyayla arkadaşlar, unutmuyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesindeyim. Gaziantep ve Şanlıurfa platoları. Şimdi peki bunlarda ekonomik faaliyet olarak ne yapıyoruz? Hemen bir genel özelliklerine şöyle bakalım. Baktığımızda bunların karasal iklimlerde olduğunu görüyorum. Karasal iklimde gördüğüm bitki örtüsü bozkırdır arkadaşlar. Bozkır gördüğüm bir yerde küçükbaş hayvancılık yaparım. O yüzden bu platolarda ağırlıklı küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. Hocam buralarda tarım olmaz mı? Olur evet, ama ağırlıklı ne tarımı yapabilirim? Tahıl tarımı. Neden? Çünkü karasal olduğunu söylemiştik. Bu yüzden de Yazılıkaya, İç Anadolu'dakiler ve Güneydoğu Anadolu platoları tahıl tarımına ve küçükbaş hayvancılığa uygundur. Evet, bu derste neler gördük? Hemen toparlıyoruz ve benimle birlikte tekrarlıyorsunuz arkadaşlar. Duymak istiyorum. Marmara'daki platomuzun ismi neydi? Çatalca Kocaeli'ydi. Ne açıdan bilecektim? En alçaktı. Unutmayın, aynı zamanda en gelişmiş sanayi, nüfus ve ulaşım demiştik. Unutmuyoruz. Peki Karstik plato demiştik. Karstik dediğim zaman neresi aklımıza geliyordu? Akdeniz. Akdeniz'de hangileri karstikti? Tek taş dedik. Teke ve Taşeli platoları. Ekonomik faaliyet. Burada tarım yapamıyoruz çünkü arazi kireçli dedik. Ne yapıyorduk? Küçükbaş hayvancılık, kıl keçisi üretimi vardı. Volkanik plato dediğim zaman neresiydi? Erzurum, Kars, Ardahan. Peki Erzurum, Kars'ta şu kalıbı kesinlikle unutmuyorduk. Sert karasal. Sert karasal görülen bir yerde yaz yağışı, yaz yağışı olan bir yerde çayır bitki örtüsü, çayır bitkisi örtüsü olan bir yerde büyükbaş hayvancılık görüyorduk. Unutmuyoruz. Peki geriye ne kaldı? Tabaka düzlüğü nasıl oluşmuştu? Epirojenezle, çevresine göre yükselmesiyle oluşmuştu ve akarsular tarafından yarılmıştı. Ege'dekinin ismi Yazılıkaya. İç Anadolu'dakiler tekrarlayın. Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok, Uzunyayla. Güneydoğu Anadolu'dakiler Gaziantep ve Şanlıurfa platoları. Ortak özellikleri karasal olmaları, küçükbaş hayvancılık görülmeleri ve tahıl bitki örtüsünün bulunması. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.